İyi misin?
Başkan mı?
Ben kimim?
Başkan mısın?
Başkanım. Benim yapacağım bir şey var mı?
Senin yapacağın bir şey var bana.
Ben... Ver söyle.
Bak.
Olabilecek bir şeyse yaparım.
Sobalı yerde duruyor. Bir de rahatsız.
Hı.
Yani bu ebe ecdat burada doğal gaz su almasa alınsa iyi olur.
Nasılsın?
Hayırlı günler başkanım.
Vallahi.
Allah muradını versin. Nasılsın? İyisin inşallah.
Sana da hayırlı günler. İyiyim vallahi, Allah razı olsun.
Kabe Mescid'de oturan Ahmet Dere benim.
<laughs> Biliyorum seni.
Allah razı olsun. Doğal gazdan çok memnun olduk.
Biliyorum.
Hiç kimsenin yapamadığını sen yaptın.
Eyvallah.
Siz yaptınız. Allah bin kere razı olsun. Kendi yapım sana hediye getirdim.
Bu.
Anladın mı? Kendi el sanatı.
Bu.
He.
O kadar güzel bir şey bu ya.
He, sana ismini de yazdım. Senin adını da yazdım. Ben de Ahmet Çamlıbel'den hatıra.
Ya. Çok, çok, çok teşekkür ediyorum ya.
He, güzel.
Allah razı olsun.
He.
Ben şunu biraz böyle arkana biraz destek koyayım ki gel.
Tamam. Tamam. Allah razı olsun.
Gel.
Tamam başkanım, tamam.
Olsun olsun. Rahat oldu mu her şey?
Her şey oldu. Allah bin kere razı olsun. Ablanın da çok çok selamı var.
Aleykümselam.
He, çok selam var.
Isınıyor değil mi?
Çok rahatız.
Sen de çok selam söyle, ellerinden öpüyorum.
Çok. He, he, Allah razı olsun.